Hayır.
Baba şu internet üzerinden İnternet üzerinden şifremizi değiştirsene.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle epik bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta bir dolarlık sandık yapacağız.
Allah şuraya geliyor da kovmak için kov, kovsam bile gitmiyor ya.
Steven burada. Hemen şöyle.
Bak bak baba ben Şu internet satı bir de akıllı şuraya geliyor da bağlanıyor gidiyor.
Dünya.
Bak şundan YouTube.
Daha tamam. Değiştiririz onu. Arkadaşlar değiş.
Müşteri hizmetten ara bari baba. Müşteri hizmetten ara değiştirelim. O da benim kanalı da açsana bir kanal. yüz doksan iki bana da abone olalım.
Tamam abla, ben senin kanalını da açarım.
Yürü benimkine çek onu.
Arkadaşlar bu arada ablamın da kanalı var. Ona da gidip abone olabilirsiniz.
Hayır
Açıklama kısmına bırakıyorum.
Ömer sen orada.
Gizem oynama orayla.
yüz doksan iki yüz altmış sekiz.
Gizem oynama.
O da bilgisayarda işin yoksa babamın açayım değiştirsin. Bir şey yok mu bilgisayarda?
Yok onun.
Bilgisayarı ver.
beş dakikalık kadar.
yüz altmış sekiz. Ama bak hiç almayan yani biraz kullan.
Evet.
Bak değişti.
Arkadaşlar şimdi e, netherite yerine kömür alacağım buradan.
Ne yapıyor baba?
Hemen şuraya geç.
Ne güzel Google'a gir.
Buradan alacağım.
Güzel fare sığacak.
Hemen şurada kömür.
Torban da olmuş bu arada.
Hemen arkadaşlar.
Kimin? Makine gibi çekiyor her şey.
Burada.
Sobası olmuş.
Nerede?
Torba, ha, fare çalışmıyor çalışmıyor. Pili bitti herhalde.
Turuncu betonu aldım.
Ha nerede?
Evet arkadaşlar hemen çıktım. Lazım olan şeyler.
Hadi ha ha. Tuttum tuttum.
Turuncu beton, kömür bloğu, beyaz beton, kemik bloğu.
Baba şuna gireceğim. Ay şey.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bin dolarlık sandık var.
Google.
Ee, onu da bir önceki e, şeye de yapmıştım.
Baba. YouTube dışarı çıkartamıyor baba. Google'dan YouTube yazıyoruz, YouTube'dan Google yazıyoruz.
Arkadaşlar bir önceki videoda yapmıştım.
Baba arayalım da hemen çözelim bence.
Eğer izlemeyenler gidip izlesin.
Şey Edip aya Emi hemen Edip abi şey dedi ki.
üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Abi. Apa dedi ki yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir yazacağınız dedi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Oraya şey yazacak şifre değiştirmedi. Orada değiştirebilirsiniz dedi. Baba görünüm neyse bassana şuna. Bas. Tamam bitti. Dur. Baba sen bilgisayarı mı kullanmıyorsun? Neydi? Tabi abiler bizim elimize olunca çalışmaya gidince de. Şu, şu bizim Yunus, Yunus iki de var.
Arkadaşlar rastgele koyuyorum.
İki hesap açmış Google'a.
Artık şeydir zaten.
Nasıl bir hesap?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi rastgele diziyorum, onlar zaten de gelir.
Şifre basacağım.
Arkadaşlar bu arada ben Survivor'dayken yaratıklar bana saldırmıyor.
O uyarı geldi. Şunu alsana.
Ben o yüzden Minecraft'ı kolayca tamamlıyorum.
Baba basılı tut kapı lan öte. Basılı tut. Ay o ne lan?
Hemen şöyle.
O ne lan?
Nasıl bir şey?
Sen şunu, şunu alsana.
Neyse arkadaşlar ben e, atlanlara takılmıştım.
Ha şunu değiştir ya bu ne?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ozan. Ozan şunu al. Ozan.
Abla ben alamam.
Hadi abisine git. Ablası.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bak şuraya bastır da çeksene.
Başka direyim ben ya.
iki, üç, dört, beş,
İndirirler yaparız.
Ama seslenmiş.
altı, yedi ve sekiz.
Ana bozuldu falan ya. Kapat.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
yirmi beş yirmi diyor ha.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Ee.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bilgisayar açık oluyor bu. Kapatıp açılıyor.
Atla o e, bilgisayar kapan kapanmadan önce bir sürü bildirim geliyor. E, bildirim geldiğinden dolayı şey yapıyor.
Anne. Ben duracağım mı sen?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar.
Anne çek şuraya valla. Şu mağazayı toplayalım.
Burada
Mağazayı toplayalım.
Hemen şöyle.
Toplayın mağazayı kalk.
Aa, yanlış yapmışım arkadaşlar.
Tamam.
Turuncu betondan yapacağıma elmas bloğundan yapmışım.
Ama sen ne? Nereye oturuyorsun? Ne yapacak kız adam?
Ben hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, yanlışı düzeltip geldim. Gördüğünüz gibi burada hemen.
bunlar
Hemen şöyle e, yanları da döşeyelim. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aa, ablam da kanal açtı. Bu yüzden onu
Hayır, ben çek, ben de çekeceğim.
e, o, ona da abone olmayı unutmayın. Onun kanalı da İkizlerin Mutfağı kanalının adı.
Uydur uydur.
Macron.
Ben hiç uydurmuyorum abla, koyduğunuz bir kere.
Aktivist programı.
Notron'u biliyorum ya.
Biz ne zaman affederse biz ne zaman kurduk. Ya baba şu camiye çift ya.
Ben şimdi adı, adınızı koymuştum sizin.
Kapa open kapa.
Eğer arkadaşlar e, bilmeyenler varsa gidip baksın.
Baba sen sen kapanıyorsun.
Hmm.
O camiye şunu güncellesem aslında.
Bu arada Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'ımın adını şuraya yazıyorum.
Bak şuraya çift şunu bir bas çarpıya.
Hemen.
Şuraya camiye güncelle diyor. Şuraya güncelle diyor.
Şuraya yazıyorum size.
Rengi değişmiş. Ama böyle olmaz. Bugün güncelleyelim şunu Allah aşkına şuraya gir de.
Yunus
Benim telefona da bile geliyordu.
Ulu
Bir baksam bir dı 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 öte üç üç beş önce gelmiş bak.
Doğan. Yunus Uludoğan.
Sen şu şunu iki ararsan bir yerde.
Evet arkadaşlar, Yunus Uludoğan. İşte bu.
İkisi de aynıymış. Şuraya yukarıya güncelle dedi. E ben şuraya şey yazacağım.
Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada size bir komut öğretmek istiyorum hemen. Şöyle nasıldı?
Güncelle. yüz doksan iki.
Önce slash yapıyorsunuz.
Hı.
Sonra time set day yapıyorsunuz.
Güncelle. Güncelle baba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya basınca sabah oluyor. Size bir komut daha vereyim arkadaşlar.
yüz doksan iki.
Şuraya basıyorsunuz.
Gel.
Şuraya bir t hemen şöyle game mode
yüz altmış sekiz. bir nokta bir.
Fazla da adam sana bilgisayar demiş aşağı insene.
Hemen arkadaşlar.
Topunu kaydırsana aşağı.
Game mode
Evet. <laughs> Allah'ım.
Game mode sıfır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Game mode sıfır dediğinizde böyle oluyor. Ya da
Ali.
e, işte size bir tane daha komut vereyim. Game mode
Ben nasıl güncelleyebiliyormuş? Baksana bir. Koltuklar görme güncellemiş.
Game mode
Aynen şunu bir ben nasıl güncelliyormuş abi?
C A T C A T
Ne diyordu ben ben lan?
ve yazıyorsunuz.
Ne diyorsun?
Ne diyordu?
Ne diyor?
Gördüğünüz gibi gördüm.
Ben öyle beni.
Yaratıcı olarak ayarlıyor.
Bak bir.
Survival yazdığınızda da şey yapacağınız.
İyi arasın, heyecan ya.
Hemen şöyle arkadaşlar ben şuraları doldurup geliyorum.
Müslüman dedi lan oradan.
Evet arkadaşlar dört tarafını da kapladım.
Şuraya, şuraya, şuraya dik şuraya bak.
Şimdi sıra üçte, üstte.
Şu grubunu nasıl dikiyor grubunu?
Hemen şöyle bir,
Ya kurup kolay sen sen ben oraya dik şurayı.
Ben oraya dikmeyeyim değil mi?
bir, iki, üç,
Sen ben oraya dik.
Şunu nasıl dikiyor?
dört.
Şöyle mi?
Tamam arkadaşlar.
İşte.
Ben hemen şuradan ee, temelini atayım.
İşten dikelim, dıştan değil.
bir, iki, üç.
Başka yok mu oğlum bunun başka?
Bak.
Siyah yok mu?
Ee, arkadaşlar bir de altındaki dört.
Siyah hep diye bilmiyorum. Ben zaten sor lan mı satı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Lan değil. Ben lan değil. Sorsana. Baba dur bir dikme.
bir, iki. Ee, arkadaşlar e, ben hepsini yapıp geliyorum. Ben hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar dört tarafını da kapladım gördüğünüz gibi. Burada.
Çok fena attım yere. Gel gel çok fena attım.
Gördüğünüz gibi kanal böyle.
Çok kötü unutma ya.
Hemen şöyle.
Şişi.
Nasıl oldu?
İşemeye çalışıyor.
He arkadaşlar bir de yukarısını kaplayacağım.
Baba şu ipliği çıkart, nasıl çıkartacaksın?
Arkadaşlar şöyle
Baba!
Hı.
Şu ipliği nasıl çıkartacak?
Peki bir. Oğlum şuraya kestim o çırağı gidiyorum.
time
Neye kesiyor? Her şey dur. Nerede bilgisayara bastım.
gel.
<laughs> Tırnak makası nerede? Dur şunu bir çıkar çekeyim de onu öyle dikeyim.
Hadi ben bana bana.
Arkadaşlar ben bir, böyle bir şey deneyeceğim.
Elime batırdı bak.
Hemen şuradan. Pa pa point
Babamın ayağı koyna ayağı.
spawn point. Arkadaşlar yeniden doğma noktası belirlendi. Ben şöyle bayağı bir yükseğe çıkacağım.
Yok musun kız? Sen koy ya. Hı. Beni koymuyor ne öldü?
Çık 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 çık. Hemen şöyle Game Mode sıfıra geçeceğim.
Anne bana anne saklanıyor güzel. <laughs>
Game Mode
Anne seni uyandırmaya çalışıyor.
sıfır.
Uyan anne. Anne uyan anne.
Anne. Anne zaten çıkamayayım mı?
Arkadaşlar gerçekten bir şey olmadı, şaşırıyorum. O kadar yüksekten düştüm.
Al, al anne şu an. Bir sağını ya.
Hemen şöyle.
Ucunu bağlayayım da.
Game.
Bağlamışım ben.
Arkadaşlar şey koymayı unuttum.
Şanı bir kız mısın? <laughs> Tek çiçeğe güzel. Anamla sana diye.
Game
Bir tek daha getir kış orada getir de sonra daha olur. Oynasın.
mode.
Hey.
Hemen arkadaşlar şuraları da kaplayalım.
Baba. Gidiş. Aa, aa. Yok canım öyle miydi? Yok. Dur. Baba siyah ipliklerini de hep yoldun ha.
Hemen arkadaşlar şöyle.
Makas alıp da geleydik bundan iyiydi. Baba şurayı da söktüm benim diktiğim yeri herhalde.
Değil mi?
Hemen arkadaşlar.
Orada el sök istersen dikeyim fark etmez.
Bir,
İçten dikmem lazım hemen. Yine fermuar çıkar ki.
iki, üç, dört. Arkadaşlar şuraya.
Aha çıktı. Asıl orada. Bir arkadan bir önden dikince öyle oldu.
Şöyle yapalım. Bir,
Şu tarafı sökme, o taraftan görünmüyor.
bir, iki, üç, dört.
Şurası sökme de evet görünsün.
Hemen arkadaşlar.
İçeriden alıp yapayım ki fermuar inşallah çıkmaz.
Şöyle elinize bir kemik bloğu alın. Şöyle üstte gelin.
Bir de fermuar çıkmaz.
Şöyle alta doğru bakın. Şöyle üç tane yapın. Nasıl oldu arkadaşlar?
Baba çantayı koparttım lan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün böyle sandık evler yaptık.
Çantanın tüyleri kalmadı. Hani çok bir şey olmaz.
Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Sizi çok çok seviyorum.
Ne namaz kılacağım ha?
Size Pro Oyuncu ailesi.
Yatsı mı kılacağım?
Hoşça kalın. Diyeyim size hatta. Hoşça kalın diye ifade göndereyim.
Anam, anne kahve de ister misin ana?
Nasıldı?
Kahve demiş ki biz hiç niye kahve içmiyor la?
Durun arkadaşlar tekrar.
Ama Türk kahvesi al da bir Türk kahvesi içelim lan.
Şöyle.
Ben alayım. Dursana.
Görüşürüz. Ve bay bay.
Türk kahvesi içelim hadi. Türk kahvesi iyi olur.